Beyler hedef tam olarak karşımızda duruyor. Herkes komutumla beraber ateş edecek. O zaman üç, iki, bir atış! Vurun! Vurun! Düşman!
Hadi.
Öl lan düşman. Şimdi beyler yavaş yaklaşıyoruz. Gelin şuraya. Bir dakika bir dakika. Bu köye zarar vermeyeceksin lan hayvan herif. Mutant mısın nesin? Atış! Atışa devam. Öl lan. Allah şunu.
Geber!
Oğlum ölsene lan. Aha işte bu.
Yes, helal helal Emirhan.
Es be.
Öldürdük. Çok iyiyiz beyler. Çakın be. Çak bir beşlik.
Yes be. Ne yapacağız şimdi?
İşte bu kadar basit. Şimdi beyler tekrardan bir kuleye geçelim. Orada nöbet tutmaya devam edelim gece boyu, çünkü ne olacağı belli değil bu köy. Merak etmeyin köylüler.
Kontrolümüzün altındasınız.
Aha beyler aynı yerden bir tane
Geliyor geliyor geliyor.
Aha.
daha zombi geliyor. Komutumla üç, iki, bir atış. Vurun.
Oo, gel buraya.
Gel buraya gel. Gel lan buraya, al lan şunu.
Gelme buraya. Ölüm.
Çabuk beni dinlesin herkes.
Ne oluyor lan? Bir dakika, olduğun yerde kal. Tamam dinliyoruz seni. Anlat ne anlatacaksan şimdi, sonra da defol git bizim köyümüzden lan. Uzaklaş bizim köyümüzden.
Siz az önce benim kardeşimi öldürdünüz. Bu hayatta en sevdiğim insan kardeşimdi. O yüzden ertesi gün tüm ordumu, tüm akrabalarımı toplayıp bu köyü darmaduman edeceğim ve siz de bunu izleyeceksiniz.
Oğlum yürü git lan şimdi burada ateş.
Lan geber lan o zaman.
Beyler ateş. Yürü git lan, anca gelirsin. Topla lan herkesi.
Az sonra görüşeceğiz. Ertesi gün tekrardan bu saatlerde beni bekleyin. Sizi ahmaklar.
Lan yürü git lan.
Yürü git, al lan al oğlum, al bak al lan.
Lan kırın lan.
Beyler ateş ateş ateş, iyice uzaktan vurun.
Vur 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 vur.
Ölmedi be, bir ölmedi be.
Oğlum kardeşi ne alaka ya? Valla bunların da mı sülalesi var lan?
Demek ki varmış Emirhan.
Oğlum tamam var var da biz ne yapacağız şimdi? Adam ordusuyla gelse biz bir tanesini zar zor öldürüyoruz. Kaç tane okumuz gidiyor? Benim okum da zaten azalmış bak. otuz tane mi ne okum kalmış? Ne yapacağız biz şimdi?
on beş tane kalmış.
Abi.
Benim bayağı vardı. Bende bir otuz iki tane var bende de.
Bir dakika, şu zırhlarımızı bir şapkalarınızı çıkartın. Vallahi göremiyorum siyah.
Oh.
Oğlum şapkanı sadece çıkart Ahmet.
Böyle daha havalı oluyor bak.
He.
Tabi oğlum bu işin raconu bu.
Neyse.
Bir dakika, aklıma plan geldi vallahi sana bakınca Adem. Yürü be, yürü be Adem. Senin zırhın var ya, senin zırhın tam süper kahraman zırhına benziyor.
Bebe.
Gerçi bizde de şu anda süper kahraman zırhı var ama bize daha güçlü süper kahramanlar lazım beyler.
Aa.
O yüzden gece gideceğiz, çok güçlü bir süper kahraman üssü kuracağız ve gizli olacak bu üs ve tüm köyleri o üsse koyup mutant kıyametinden hayatta kalacağız.
Yes.
Evet evet, nasıl ama plan?
Yes. Helal lan sana.
Helal lan, helal lan.
Oğlum plan. İşte plan budur. Neyse beyler bir gidelim, tüm köylüler iyi mi bakalım. Köylü kardeş iyi misin? Tamam burada iyi bir köylü var. Tamam burada da köylü var. Bu da iyi durumda. Tamam tamam tüm köylüler iyi durumda.
Aa dur dur basmış bastım yani.
Ne yaptın oğlum?
Girme girme.
Merhabalar, toplantı dönüyor herhalde burada.
Neyse beyler gidelim, süper kahraman üssü yapımına başlayalım. Ondan sonra da mutant kıyametini bekleyeceğiz. Ulan bekleyin lan. Siz orduyla gelirseniz biz de süper kahraman üssüyle çıkarız lan karşınıza. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Beyler sığınağı nereye yapabiliriz süper kahraman üssünü? Nereye yapsak ya?
Buraya. Buradan giriş gizli bir yer yapalım.
Buraya.
Ya oğlum bir yürü git, yola mı yapacağız? Aha.
Buraya oğlum, bu bahçeye bence yapabiliriz girişi.
Evet.
Buraya da koyun koyarız tepesine, hiç anlaşılmaz ki. Tamam, çok iyi. Şimdi burayı bir başta kıralım. Şuradan bir baltamızı alalım kardeşim. Balta.
Beltamızı aldık.
Şimdi şuralara arkadaşlar güzel bir yıkım işlemi gerçekleştireceğiz. Şimdi beyler şuradan iyice bir aşağı gidiyoruz ve özel komutumuz sayesinde tak tak direkt hallettik arkadaşlar.
Yıkın arkadaşlar.
Şimdi şuraları da bir seçelim. Evet arkadaşlar, duvarlarımız bu bloktan olacak. Tam bir süper kahraman bloğu ve işte budur abi. Harbiden efsane oluyor. Şimdi beyler buraya da güzel bir merdiven indirelim. Ama böyle tam süper kahraman base'leri olur ya, aynen öyle. Lan oğlum ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, dur dur dur. Zeminimiz içinde bu bloğu kullanacağız.
Oy, altın gibi lan.
Bu da efsane. Bir dakika ya, farklı blok yok mu ya? Bir saniye, bir dakika. Baya arkadaşlar çok blok var ya. Gerçekten bloktan.
Çok ne var ya bu hayatta gerçekten.
Allah Allah, ne diyorsun ya?
Şuna bak.
Beyler siz şuna bakın. Hareketli mi hareketli.
Bu ne?
Obo.
Voidstone mu?
Efsane, harbiden efsane. Çek lan şuradan, çekil lan şuradan.
Eee?
Şaka şaka şaka, ben şakacı bir insanım değil mi? Bak.
Şaka.
Harbi bayağı iyi arkadaşlar, şuna bakın. Lan ne yapıyorsunuz?
Hipnoz.
İşimizi gücümüzü bıraktık.
Aa e ne?
Bloğa mı bakacağız? Tamam siz yapa durun. Şimdi ben de buraya merdiven yapacağım arkadaşlar. Bakalım bir nasıl merdivenlerimiz var. Çok merdiven var. Bu bayağı güzel bir haber. Şimdi hangi bloktan yapsak merdivenimizi? Oho, bu bayağı güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Abi işte ben merdiven diye buna derim ya. Efsane. Evet arkadaşlar, merdivenlerimiz buradan bu şekilde gelecek. Yalnız bir dakika, şöyle bir blok daha şurayı çekmem lazım. Çünkü girişimiz buradan olacak. Hop şöyle bir şey yaptık. Hatta direkt böyle kalsın abi.
Çok da uzatmayalım.
Şimdi buraya da şöyle arkadaşlar bu harika bloklardan ekledik. Sonra buraya tekrardan iniş ekliyoruz. Lan bir dakika, çok dar oldu. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Her şey kontrolümüzün altında, hiç sorun yok.
Sorun yok hocam. Evet arkadaşlar, merdivenler sığmadığı için tekli yapmak zorundayız. Gönül isterdi ki ikili ikili güzel güzel yapalım. Ama ne yapalım kardeşim, vallahi sığmadı arkadaşlar. O yüzden şöyle tekli güzel güzel inecekler. Hop mışıl mışıl iniyorlar ya, gayet güzel oluyor gerçekten. Beyler siz ne yaptınız abi, efsane ilerliyorsunuz ya. Hop ve buradan da arkadaşlar merdivenlerimizi bitirdik. Gayet güzel durdu. Tam bir süper kahraman merdiveni gibi oldu zaten. Yalnız köylüler umarım buradan düşüp bir yerlerini kırmazlar arkadaşlar. Hatta buraya da su ekleyelim. Bel- belki falan düşerler, bir şey olur falan.
Çok iyi oldu.
Ölmesinler. Bakayım bir. Oha beyler, efsane yapmışsınız, ellerinize sağlık da.
E tabi.
Bu ne oğlum, küçücük böyle base mi olur? Biz süper kahraman üssü yapıyoruz. Üslerin neyi iyi olur? Tavan yüksekliği. Böyle hayvan gibi tavanı yüksek olsun beyler. Yani filmlerde tüm süper kahraman üslerinin tavanı yüksek oluyor kardeşim.
Ha.
Yüksek yüksek yüksek. Ve baya geniş olacak. Bu ne lan böyle küçücük daracık bir yer? Allah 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 Allah. Neyse siz benden öğreneceksiniz. Daha benden öğreneceğiniz.
Bayağı şey var anlaşılan ya.
Neyse Ya.
Şimdi buraya da arkadaşlar artık yavaştan bir kapatalım bakalım. Hadi bakalım.
Demet Akalın.
Ve tamamdır, gayet iyi bir şekilde kapattık. Evet arkadaşlar, merdivenimizin girişi burası. Şimdi burayı da belli etmek için kapattık. Buradan direkt hop hop fış fış kırıp böyle geri koyacağız. Hiç dert etmeyin. Burası kolay zaten. Buraya en kötü sistem falan bir şeyler hallederiz. Beyler ben geliyorum. <laughs>
Ya sen de vallahi sabahtan beri var ya boş boş takılıyorsun.
He?
Ne yaptın şu ana
Lan ne boş takılması,
Harbiden.
kadar?
bak buraya merdiven yaptım, merdiven tabi oğlum.
Bu kadar mı?
Nasıl yani, beğenemedin mi lan?
Beğenemedim lan.
Harika oldu.
Gel buraya yardım et lan.
Dur şimdi buraya ekstra bir katman eklemem lazım. Şöyle güzel bir kapı ekleyelim arkadaşlar. Tam süper kahraman üssü kapısı derken çok güzel bir kapı buldum. Hoppala hop. Tudun tudun, işte bu kadar basit.
Dudum dum dudum.
Harbi efsane oluyor da. Beyler burayı bir açın be. Bu ne lan böyle, daraldım ve tavan sarı olacak. Çünkü süper kahraman renkleri sarı, mor.
Lan ben boşuna mı yaptım?
Ne oluyor? Sakin ol. Sakin ol. Sinirlerine hakim ol.
Baby.
Hangisi? Ya bir yürü git, o neyle? I, B yani. I yani. Bir dakika, bu ne?
Ha, sen bundan yapıyorsun.
Yok bu ne? Bu da yok. Lan neyse yap işte bir şeyler ya. Bir şey olmaz. Şimdi beyler kararı verelim, hangisi daha güzel oluyor? İzleyin. Bakın bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Bu ne lan böyle?
Bu.
Bu da var.
Baş.
Oo bak bu da güzel.
İlk baştaki.
Bu da var.
Bu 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 bu.
Ha bu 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 bu.
Bu mu? Harbiden bayağı iyi oldu ya. Tamamdır arkadaşlar, efsane oldu. Şimdi burayı bir genişletmemiz lazım beyler. Genişletelim hemen. Evet, genişletme işlemi başarılı. Yalnız beyler bir şey eksik ya. Harbiden ne eksik biliyorsunuz mu? Tabii ki de hayır.
Süper kahramanlar.
Camların arkasında bulunan lavlar. Dekorasyon.
Oo.
Tabi hemen ekliyoruz.
Oo.
Evet arkadaşlar, lavlı camlarımız hazır. Efsane oldu gerçekten. Şimdi beyler yavaştan bir dekorasyona başlayalım. İç dizaynı yapalım.
Şimdi.
Kahramanlarımız karşıda olsun. Tam burada tüm kahramanlar koyulsun. Hadi koyalım. Beyler çalışmaya başlayalım.
Tamam. Dur. Ya arıyorum şu bloğu, Allah Allah.
Tamam tamam, no problem. One second.
Eh.
Şimdi yataklarımız gayet iyi gidiyor. Ahmet ne yapıyorsun sen?
Ne yapayım? Yatak koyuyorum.
Oğlum tüm dizaynı mahvettim bak, şu lavı kapatma. Şu lavı kapatma, ne yaparsan yap, tamam mı? Bak yerimiz çok. Bir, bir sürü yerimiz var.
Hangisi?
Aynısını bak karşıya da yaparız. Olur biter ya. Heh.
Bere.
Heh.
Hangisi?
Abi tabii ki de bu ya, bu efsane duruyor. Bu arada arkadaşlar bu zırh askısı, yani ikisi de zırh askısıydı.
Tamam.
Bu daha iyi duruyor bence.
Hayır.
Ne oluyor? Hayır! Simetrik simetriliksizlik var. Bir dakika konuşamıyorum da.
Dur şöyle yapacağız dur. Heh.
Bir saniye. Hayır.
Hayır. Hayır.
Bir dakika.
Hayır.
Bekle bekle.
Hayır.
Her şey kontrolü altında, dur be. Dur dur. Bir dakika ya. Bir saniye. Ha?
Ha.
Tamam hayır, bu iki yerde açık kalacak.
Hayır.
Bu iki yerde açık kalacak.
Heh. Ha.
Buraya da.
Oh çok korktum.
Oh vallahi ben de aşırı korktum. Abi simetrilik hastalığımız var herhalde.
Oh.
Tamam. Bak burası da işte bu.
Benim yok.
Senin yok mu? Senin zaten.
Sen insan değilsin ki.
Sen garipsin ya.
Dur dur Ahmetciğim. Ahmet.
Evet arkadaşlar, yatakhanemiz hazır. Burada da kahramanlarımız var. Evet, sadece bu kadar yaptık. Sabahtan beri yapıyoruz.
Eee kahramanlarımız nerede?
Kahramanlarımız yolda geliyorlar. Hem de gümbür gümbür. Şimdi burayı ayırmamız gerek arkadaşlar. Şöyle korunaklı bir kapı ekleyelim. Buraya kimse kolay kolay giremesin. Beyler şifreli kapı ekleyelim bence. Olmazsa olmazımız kardeşim. Şifreli kapıdır.
Bence de, bence de.
Şifreli kapı var mıdır acaba? Eh, şuradan da kapımızı aldık.
Yoktu.
Buraya koyduk. Buraya da şöyle arkadaşlar panel ekledik. Şifre paneli. Şifremiz ne olsun?
beş üç iki bir.
Ay on iki yirmi. Evet, bu kadar basit. on iki yirmi bir yazdık ve lan bu ne oğlum, fırın lan bu. Tamamdır, hallettim arkadaşlar. Bakın buradan kapımız direkt açılıyor. Ahmet ne yapıyorsun lan? Manyağa bak, iyice örümceğe dönüştü.
<laughs>
Gel lan şuraya. Neyse, şimdi kahramanları yerleştirmeye başlamışsın Ahmet de. Ahmet ne kadar A- Adem, yine hatlar karıştı arkadaşlar.
Ha.
Sizin isimleriniz niye bu kadar benzer kardeşim ya? Ahmet, Adem.
Benim ismim bundan sonra Mehmet. Hadi bakayım.
Tamamdır Mehmetçim. Şimdi Mehmet,
Abi hiç de olmadı ya, neyse.
ben sana Adem demeye devam edeceğim. Beyler şuraya kaliteli kahramanlar koyalım. Mesela bu ne lan? Bu Bu ne?
Vision.
Sinirim bozuldu. Kır şunu ya. Şunu kırdık. Bak, bak okçu koymuş. Bizde zaten var kardeşim. Bizde zaten var.
Ben.
Bak Ant-Man olabilir, olabilir. Bu ne? Kaptan Amerika, Black Panther. Tamam, bunlar da iyi.
Kaptan Amerika değil bu. Atom.
E ne lan? Atom. Ha, Atom da olur herhalde. Doktor Strange eksik kardeşim yani.
Ne kadar cahilsin Ahmet ya.
Lan ben ne alaka? Ben koydum ki.
Ya.
<laughs> Neyse, Deadpool'da kıralım arkadaşlar. Doktor Strange'imiz geliyor. Aa, Doktor Octopus da.
Doktor Octopus istiyoruz.
Ahtapot.
Abi Doktor Ahtapot varken, Doktor Octopus varken cidden yani diğer karakterlere söz hakkı düşmez arkadaşlar.
Evet ya, yukarı bak.
Lan bu ne? Ben buraya niye bir şey koyamıyorum? Lan bu ne? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Tamamdır, hallettim. Doktor Strange'imizi buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi Doktor Ahtapot'u kimin yerine koyalım beyler?
Vallahi hepsi de bayağı iyi de.
Tamam, karınca adam. Seni vallahi eliyoruz, kusura bakma. Octopus gel buraya be. İşte karakter budur arkadaşlar, budur ya. Hay maşallah, şunun asaletine bak. Tamamdır beyler, burası hazır. Şimdi buraya da bizim yaşayacağımız alanı yapmamız lazım. Şimdi şuraya güzel ben kendi yerimi yapıyorum. Şimdi hop şöyle yatağımı koydum. Benim yer burası kardeşim. Şöyle sandığımı da alıyorum, buraya koyuyorum. Hoppala buppala cuppala. Fırınımı da koyuyorum beyler. Herkes kendi yerini yapsın kardeşim. Sonra
Yok benim yatağım yok, senin yatağında kalayım falan yok öyle şeyler.
yani yağmalamaya hayır diyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. İşte bu, hadi bakalım.
Demet akalım be.
Abi çok seviyorum bu Demet Akalın kelimesini arkadaşlar ya. Şimdi buraya da arkadaşlar zırh askısı koydum. Buraya da kendi süper kahramanımı ekledim. Şuraya da sandığını ekleyelim ve tamamdır.
Okçu haznesini ve yayı da buraya koydum. İşte budur. Beyler benim yer hazır. Hatta üssümüz hazır ya. Siz de bitirirseniz.
Harbiden.
Heh, burayı da bölmüşsünüz. Tamam, efsane oldu.
Ah.
Gayet iyi bir üs oldu bence arkadaşlar. Bence bayağı korunaklı oldu. Yalnız bu mutant kıyametinden hayatta kalabilecek miyiz?
Yalnız yalnız beyler.
Ben onu merak ediyorum da da da.
Pipi dermanlarımız var.
Çık. Evet ve şu köyleri bir artık getirelim. Gelin köylüler, kurtuluşa erin.
Gelin.
Gelin gelin. Bak bak nöbet tutmuşlar.
Oha toplanmışlar.
Vallahi toplanmışlar.
Şifre neydi şifre?
on iki yirmi bir. Evet arkadaşlar, sığınağımız tam anlamıyla bitti. Bakın buradan şöyle çıkıyoruz. Burası bizim çıkış yerimiz. Köylerde diğer yerden çıkıyor. Merhaba Adem. Merhabalar.
Merhaba. <laughs>
Tövbe estağfurullah. İyice delirdiler ya.
Tövbe tövbe.
Vallahi yaramadı bunlar ya. Neyse beyler bir aşağı gelin. iki dakika bir kestirelim kardeşim. Vallahi yorulduk ya. Hadi kardeşim herkes yatağına geçsin. Bu arada arkadaşlar az önce fark edenler var mı bilmiyorum. Omzuma sineklik düştü.
Ulan sineklik sen var ya sen. <laughs> Sen işi biliyorsun.
Neyse hadi gençler iyi geceler. Gece kıyamet başlıyor, o yüzden uykunuzu iyi alın. Başlıyoruz. Ne yapıyorsun lan? Hayvan herif.
Sinekliklere dikkat et.
Ne diyorsun lan?
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar. Lan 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 ne oluyor? Deprem oluyor. Kalkın. Adamlar geldi beyler, kalkın.
Ha, ha ne oluyor ne oluyor?
İçimiz geçmiş.
Ha.
İçine tüküreyim seni Ahmet, niye uyandırmıyorsun bizi?
He ya ben uyuyorum.
Ah, oh, düşmanlar.
Beyler ka no ba öleceğim öleceğim. Ben değil ben değilim. Allah, biz nasıl bir ekiple savaşa giriyoruz? Bir dakika, ne alsam ne alsam ne alsam arkadaşlar. Aha, Vision alacağım tabii ki de.
Sallama sana yatağımı.
Vision.
Ya sallama.
Adem uyansana lan.
Oldu.
Uyan bak, sana vurmak istiyorum.
Ha ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Vurmak istemiyorum bak, ölürsün. Kalk lan. Adamlar geldi adamlar.
Tamam tamam tamam.
Adamlar geldi.
Günaydın. Günaydın, merhaba.
Günaydın günaydın.
Ben şuradan doktor ahtapotumu da aldım arkadaşlar. Tamam beyler, herkes tüm zırhları alsın böyle oynayacakları. Başka ne alsam arkadaşlar, başka ne alabilirim ya?
Yemek yemek.
Yemek. Harbi yemek yemek köylüler, yemek verin. Eyvallah köylüler. Pizzalar için çok sağ olun. Bu iyiliğinizi unutmayacağım. Benim El Salvador'um, merak etme. Pizzacı. Bu biftekler ne? Beyler gelin. Pizzalar burada, yiyin güzel güzel.
Hmm.
Abo.
Oh oh.
Aa, zehirlenmedik.
Zehirlenmedik. Oh.
Zehirlenmedik.
Lan koş.
<laughs>
Helal lan El Salvador.
Helal.
Pizzacı helalsin be. Neyse beyler, dikkat dikkat dikkat.
Gelmişler gelmişler.
Ne oluyor?
Hepsi burada hepsi burada.
Lan gelmişler.
Hepsi burada.
Aa.
Bir dakika. Aha da çıktım. İşte bu. Şimdi yeni gelmedik lan. Geri geldik.
Aa.
Gel lan buraya şimdi.
Havada vuruyorlar havada.
Lan al lan, al şunu. Geber lan. Öl. Gel lan buraya oğlum. Sen ne yaptığını zannediyorsun lan ha? Sen çok mu güçlü sanıyorsun kendini? Gel buraya gel. Allah'ın belası. Haha. Beyler biri gitti. İyi misiniz? Herkes iyi mi?
İyiyim iyiyim iyiyim.
Bir dakika.
Kötüyüm.
Bir dakika, buraları kapatmam lazım arkadaşlar. Allah şunu. Allah. Gel buraya oğlum, siz kavga mı ediyorsunuz? Güzel güzel. Siz birbirinizi yiyin bakalım. Lan Creeper. Bir dakika beyler, base'imize zarar verecek. Şu Creeper'ı uzaklaştırmam lazım. Bu tarafa gel. Hah tamam, öldürdüm, çok iyi. Aman diyeyim beyler, base'imiz zarar görüyor. Vallahi zarar görüyor. Allah şunu. Al şunu.
Öldürdüm.
Aa.
Ulan bir dakika bir dakika bir dakika, duvarların altından geçmem lazım arkadaşlar. Yeni karaktere geçeceğim. Hadi bakalım hangi karaktere geçebilirim? Ahtapot gel buraya canım benim, gel. Şimdi şuradan bir gidelim.
Öldü. Bir tane de öldü.
Lan gel buraya. Aha, creeper tuttum beyler. Creeper tuttum. Şimdi lavda yakacağım seni. Gel buraya gel.
Gelin lan buraya.
Bir dakika beyler, lav havuzu lazım bana, çabuk lav havuzu bulun bana. Aha şurada lav havuzu vallahi buldum. Gel buraya Creeper, merak etme. Merak etme, seni şimdi buraya bir koyacağım var ya. Hadi bakalım görüşürüz. <laughs> Çok seviyorum bu Doktor Ahtapot'u. Beyler ben vallahi sepete yumurtaları koyuyorum. Gel buraya lan, gel buraya, ne yapıyorsun? Beyler iyi misiniz? Bir dakika, dikkat dikkat dikkat.
Kim?
Çok iyiyiz, çok iyi, öldürüyorum.
Çukur açtım her yerde.
Dikkat dikkat dikkat. Adem gel buraya, kurtaracağım seni.
Öldü.
Adem geç şuraya.
Ya bir dur, canım azalmıyor, bir dur.
Geç şuraya, nereye attım seni? Seni bir yere fırlattım ama ben.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika bir dakika bir dakika.
Zombileri
Al lan şunu, mini creeper. İşte bu. Oha şurada da bir tane şey var.
gittiler mi lan?
Mutant gel buraya. Lan lan lan. Aha gel bakalım. Beyler izleyin. İzleyin izleyin izleyin. Bakın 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 bakın. Lan neredesiniz?
Neredesin?
Bak.
Oha! Ne yapıyorsun?
Bak aldım. Bak şimdi lava atacağım bunu. <laughs> Gel buraya gel gel oğlum gel.
Oha lan.
Aa, çok seviyorum bu Doktor Ahtapot'u ya. Ha. Yan bakalım güzel güzel bebeğim.
Hayır!
Lan Ahmet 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 gir, çık şuradan, çık şuradan.
Hayır!
Ahmet.
Ahmet çok pardon, senin ben öldürdüm herhalde.
Lan ne oluyor, eşyaların gidiyor.
Ya!
Lan aa creeper patladı. Vallahi gitti. Bir süper kahraman kostümümüz gitti. Dikkatli olun.
Hayır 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 hayır.
Bir dakika abi, mutantlar hala ölmedi mi cidden? Adem dikkat et dikkat et dikkat et dikkat et, dikkat et.
Öldürüyorum, sıkıntı yok.
Gel lan buraya. Gel buraya gel. Aa öldü lan.
Öldü, yes.
Adem sen gel lan buraya. Ha sen gel lan buraya.
Ya ne yapıyorsun? Allah Allah. Ya bırak.
Lan dur dur lan. Aa, aa. Şimdi sana ne yapsam ben? Sana bak şu uçağı görüyor musun?
Hiçbir şey yapmayacaksın lan ya. Takımız, bir dur bir dur. Ya bir dur.
Harbi lan.
Neyse tamam tamam.
Dur, bu zombi sanırım son zombi beyler, bir gelin. Son mu bu? Bir dakika bir dakika bir dakika. Köyleri tehlikeye atan son zombi bu sanırım. O zaman seni de var ya uzaya fırlatıyorum. Hadi bakalım Demet lan. Demet Akalın. Ve al bak. Ahmet seni öldürdüm manyak herif. Lan bu yumurta ne lan?
<laughs>
Bir dakika, creeper yumurtası.
Oh!
Bir dakika şunu da lava atacağım beyler, merak etmeyin.
Hayır hayır hayır. Yavruya zarar verme.
Lan yürü git. Vallahi ya. Hop.
Anam yaktım.
Vallahi görüşürüz. Hadi bakalım sen de yan güzel güzel.
Onu açacaksan beni de at lan.
Vallahi mı? Oğlum yemin et.
Hayır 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 hayır.
Bay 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 bay. Oh be.
Hayır.
Lan öl lan öl. Oh çok iyi. Adem gel lan buraya. Madem bir tehlike kalmadı.
Bırak.
Lan dur. Aa!
Öldürdü beni.
Arkadaşlar o zaman köyü kurtardığımıza göre bir dakika, köylere bakmadık gerçi. Bir dakika şu köylere bakalım. Yalnız beyler iyi iş çıkardık vallahi, tertemiz harika köylerin hayatını kurtardık. Lan beyler Adem, tüm köyler zombiye dönüşmüş.
Ne oldu? Lan. Ya nasıl oldu bu?
Ee, sanırım içlerinden birisi buraya girmeyi başardı.
Arkadaşlar <laughs> o zaman videomuzun sonuna geliyoruz.
Sağ ve soldan
Aa, kaldım burada.
Götür.
çıkan videoları tıklayarak onları da izlemeye gidebilirsiniz. Hadi hemen sağ soldan çıkan videolara tıklayın, tıklayın, tıklayın. O zaman kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Kusura bakmayın köyler ama Cerenimo.